Herkese merhaba, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ev yapımı dondurma tarifiyle geldim. Çilekli yapıyoruz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimizde kullanmış olduğumuz meyvelerimizi buzluktan çıkartmamız gerekiyor. O yüzden de 2 gün öncesinden böyle doğrayarak buzluğa atalım ve donduralım. 2 tane muz kullandım. Tam 15 tane de çilek ekledim. Bu arada ben muzu 2 gün öncesinden dondurmuştum ama çilekler geçen seneden kalma, o yüzden bayağı bir donmuştu. Sizler 2 gün öncesi dolabınıza koymanız ve dondurmanız yeterli olacaktır. Bu vermiş olduğum ölçülerden tam 3 külah dondurma çıkıyor. Eğer böyle kuplara koyacaksınız da 2 kişilik çıkıyor. O yüzden de bunun miktarını sizler artırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Ya da bu vermiş olduğum ölçülerle damak tadınıza uyup uymadığında kontrolünü yapabilirsiniz. Sonrasında da miktarını artırarak fazla fazla da yapabilirsiniz. Genelde benim kendi damak tadıma uyan, çok sevdiğim tarifleri sizlerle paylaşıyorum ama bazen de damak tadıdır uymayabiliyor. O yüzden de söylemiş olduğum gibi bu vermiş olduğum ölçülerle denemelik de yapabilirsiniz. 2 tane muz kullandım, 15 tane de çilek kullandım. Bunu isteğe bağlı diğer meyvelerle de aynı işlemi yaparaktan farklı farklı dondurmalar da elde edebilirsiniz. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok az da bir malzeme kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı süt ekliyorum. Tatlandırmak için de 1 yemek kaşığı da bal ekledim. İsteğe bağlı bal miktarını bir miktar daha artırabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum muzlar çok olgundu. O yüzden de tadını vereceğini düşündüğüm için 1 yemek kaşığı ekledim. Bütün kullanmış olduğumuz malzemeler sadece bu kadar. Sonrasında da robotumuzu çalıştıralım ve püre haline gelene kadar iyice çekelim. Püre haline gelene kadar çektikten sonra kapaklı bir kutu içerisine alıyorum ve 1 saatte buzluğumda dinlendiriyorum. Sonrasında da servis yapıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, şimdi bile yiyebilirsiniz. İsteğe bağlı çektikten sonra böyle damla çikolatalar da ekleyebilirsiniz. Hem görüntü olarak daha şık görünecektir hem de tadını daha da güzelleştirecektir. Ben genelde böyle sade yemeği daha çok sevdiğim için bu şekilde bırakıyorum. Kutumun içerisine ekledikten sonra kaşıkla böyle birazcık düzleştiriyorum. Sonrasında da buzluğuma kaldırıyorum. 1 saat dinlendirdikten sonra da afiyetle yemek için hazır oluyor. Yazın vazgeçilmez olan dondurmamızı böyle dışarıdan almak istemiyorsanız, daha sağlıklı bir şekilde kendim yapayım diyorsanız güvenle deneyebileceğiniz harika bir tarif oluyor. Ben servis yaparken evde külah vardı, külaha ekledim. İsterseniz kupalara da koyarak servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.